Siz niye ayrıldınız Kerem'le?
Aldattı.
Ne? Görüyor musun bebeğim? Her şey yalan, bizim aşkımız gerçek.
Sen öyle san.
Bir şey mi dedin Zeynep?
Dedim ki en yakınındakine bile güvenme.
Ne demek oluyor şimdi tam olarak bu?
Gerçekten anlamadın mı? Ne kadar aptalsın. Kerem beni Melis'le aldattı.
Melis?
Yalan yalan. Yok öyle bir şey. Yalan söylüyor.